Bağışıklığın kendi bedenine saldırmasına yol açan tek hata kulağa ürkütücü geliyor ama gerçek bu. Tam da bu hata yüzünden bağışıklık sistemi virüslerle değil, kendi dokularıyla savaşmaya başlar. Eklemler, tiroid, cilt, bağırsaklar. Peki bu hata nedir? Bağırsakları ve mikroflorayı görmezden gelmemizdir. Bağırsakların yalnızca yiyeceği sindiren bir boru olduğunu sanırız. Oysa milyarlarca bakteriden oluşan ve bağışıklığınızı bütünüyle yöneten bir organdır. Mikrobiyota düzenliyse bağışıklık doğru ve isabetli çalışır. Fakat sürekli hazır gıda yiyorsanız, tatlıya yükleniyorsanız, lif almıyorsanız, sık antibiyotik kullanıyorsanız bakteri dengesi bozulur ve o zaman aksama başlar. Bağışıklık sistemi şaşar ve kendi dokularını düşman sanır. Böylece otoimmün hastalıklar, kronik iltihaplar, kan şekeri sorunları ve hatta obezite tetiklenir. Bunun olmaması için mikroflorayı onarmak gerekir. Beslenme, fermente gıdalar, lif ve sindirim sistemine düzenli özenle nasıl yapılır? Mikrobiyotayı toparlayıp bağışıklığa doğru ayarı geri vermek için basit öneriler hazırladım. Özellikle sizin için her şeyi ayrıntılı olarak açıkladığım bir video hazırladım. Burada bulabilirsiniz.